Kendi aramızda sayın yönetimdeki arkadaşlarımız, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber bir takım planlar yaptık ettik. Bir takım düşünceler yaptık ettik. Burada da bizi en iyi şekilde sembolize eden Onur Kondakçı kardeşimize planlar doğrultusunda hep birlikte bir tanışma, kaynaşma etkinliği yapalım dedik.
Buradayım hocam. <laughs> Buradayım.
Bu çağrımıza kulak verip de gelen herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Bu bir tanışma, kaynaşma oldu. Bununla alakalı herkesin fikirleri ve düşünceleri ayrı ayrı önemlidir, kıymetlidir benim için. Yani bu çağrımıza kulak verip katılan, uzak yakın demeden evindeki, iş yerlerindeki her türlü kendi sosyal faaliyetlerine durdurup da buraya katılım sağlayan özellikle siz gençlere ve bu tür duyarlılıkla alakalı konuşabileceğimiz çok daha şey var. Hepiniz motosikletle ilgili temasınız var. Muhtemelen de herkesin en az birer motosikletleri vardır. Bununla alakalı çok fazla bilgi alışverişlerimiz var. Bu motosikleti seviyorsak, kullanmakla ilgili isteğimiz varsa bizim tecrübelere dayalı olarak sizlere aktaracak olduğumuz çok şeyler var. Bunların bir altyapısı daha sıcak bir tanışma, özellikle böyle bir sıcaklıktan bahsediyorum. Daha sıcak bir tanışmadan ötürü böyle bir etkinlik yapalım dedik. Ve bununla alakalı bütün yönetim arkadaşlarım adına da ben hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Söz almak isteyen varsa Sayın Seyirciler, söyleyeyim.
Evet, başkanıma katılıyorum. Harika bir konuşma yaptı, sağ olsun. Uzun zamandır biz de görmediğimiz arkadaşlarımızı gördük. Hoş bir keyif de oldu gelirken. Evet. Ortalama hayatı yakaladık.
Oğuz abi tam duyamıyoruz. Bir de İhsan abi biraz onu sen yukarı doğru alsan mı?
Çok güzel bir
Tam çeksen çek. Duymuyoruz. Hadi komple duyuyoruz. Evet, Oğuz abi sen de yaklaş istersen ortaya doğru.
Evet abi.
Evet, ortaya doğru geleyim. Kafamı kesmesin ha inşallah.
Koparıp kafasını ya.
Evet, çok güzeldi.
Kafasını koparıp.
Harika dostlarımız oldu burada. Sevgili Onur, sevgili Burak, Burak'ın önderliğiyle başladı bu iş. Harika oldu. Ayrıca Seyfettin Hocam burada.
Evet. Tabii burada ev sahibi.
Onun herhalde mekanı burası. Doğru mu?
Evet hocam.
<clears throat> Hasan Hocam'la da evet, birlikte ilişkileri var.
İlişkimiz mevcut.
Onunla da tanışmış olmaktan ayrıca mutluyuz, hoşuz.
Memnun olduk abi.
Bu vesileyle de gelmiş olduk. Daha güzel günlerde, daha iyi sürüşlerde hatta hocam sizden de feyz alarak ilerlemek gayretiyle.
Hoş geldin.
Burada da Ödemiş hatırı sayılır bir topluluk. Muhtemelen onlara sizin de bir eliniz değiyordur diye düşünüyorum. Biz de iyi ki geldik, siz de iyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Bu arada arkadaşlar bir saniye.
Geç babam.
Bir saniye. Onur gel yanıma. Gel yanıma. Hatta şöyle gel gel. Bizleri hepimizi bugüne kadar buraya kadar getiren başta Burak'ın vesilesiyle ama tanıştığımız günden bu yana Onur kulüp adına, hatta daha hala yani o zaman için söylüyorum, bizim gerekli üyemiz olmasıyla alakalı herhangi bir düşüncemiz ya da planlarımız olmadan bile kulüp adına hep iyi fikirleri, iyi düşünceleri olan bir kardeşimiz. Bununla alakalı tamamen şahsi kişiliğim olarak Onur kardeşime bir sizlerin huzurunda plaket takdim etmek istiyorum. Hepimiz için ayrı ayrı planlarım, ayrı ayrı şeylerim var.
Poz verelim mi?
Bütün arkadaşlarımızın da teşekkür ediyorum. Şerafettin kardeşim de bize mekanını açtı. Bizi aynı yolla birleştiğimiz birçok noktalar var. Muhtemelen fikirlerimizi, düşüncelerimizi daha üst üstüne üzerine koyarak ilerleyecek olduğumuz yollarımız olduğunu düşünüyorum. Ben böyle gençler olduğu sürece motosikletle temas olan, benim de ömrüm yettiği sürece ben bu alemde, bu camiada varım. Ama bir süre sonra sizin gibi gençlere devredip bir süre sonra yoldan çekileceğiz büyük ihtimalle. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa. Lütfen. <clears throat> Hasan Hocam.
Ben